Merhaba değerli öğretmenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Auzef Çocuk Gelişim üçüncü ünitesi Fiziksel Büyüme, Motor Gelişimi, Dinamik Sistemler Teorisi çerçevesinde yeni yaklaşımlar konusunu işleyeceğiz. Hemen konumuza başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Konumuz gerçekten çok geniş kapsamlı. Bunu bir tek ünite videoda hazırlamak mümkün değil. Bu çok uzun bir zaman alacak. Onun için daha kısa videolara böldüm. Yani bu üniteyi üç videoda anlatmayı düşünüyorum. Kısa kısa on beş dakikalık videolar içerisinde. Yine her zamanki gibi açıklayacağız ve arkasından kavranması zor olan bazı terimleri kodlayacağız arkadaşlar. Hemen dersimize başlayalım. Şimdi öncelikle bu konuda ne öğreneceğiz? Büyüme ve gelişim kavramlarının ne anlama geldiğini, reflekslerin yeni doğan için önemini, motor becerilerini, kaba ve ince motor becerilerini, dinamik sinir sistemi teorisine göre yeni davranışın kaynağını öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi fiziksel büyüme ve gelişme nedir? Fiziksel büyüme nedir? Gelişme nedir arkadaşlar en temelde? Şimdi fiziksel büyüme e, şöyle şuradan heh. Şu sperm olsun, bu da yumurta olsun. Döllenmiş yumurtaya zigot deniyor. Zigot. Yani insan gelişimi gebeliğin başlangıcından, yani ana rahmine düştüğü itibaren başlar ve yaşam boyu devam eder, ölesiye kadar devam ediyor. Yumurta ve spermin birleşimi gebeliğin başlangıcını belirler ve gebelikle başlayan doğum öncesi gelişim doğumla da sona erer. Şimdi büyüme ve gelişim kavramları sık sık birbirinin yerinde kullanılsa da her biri bir farklılığa vurgu yapıyor esasında. En sade anlamda fiziksel büyüme demek, yani kişinin bedeninin, uzuvlarının olgunlaşma süresi boyunca uğradığı bedensel büyüme olarak açıklanıyor. Örneğin boy uzaması, kilo artışı, diş çıkması, beden organlarının değişmesi, kemik, kas gelişimi, sinir sistemi, duyu organları vesaire bunları kaplıyor. Ama gelişim ise e, bir kişinin zaman içinde fonksiyon düzeyindeki değişiklikler anlamına geliyor. Yani bu ikisini karıştırmayalım arkadaşlar. Şimdi şuraya gelelim. Şimdi dünyaya gelen her birey henüz anne karnındayken fiziksel olarak gelişmeye başlıyor. Daha anne karnında başlıyor bu. Dünyaya geldiğinde de gelişim hızlanarak yine devam ediyor. Refleksler anne karnında da başlıyor ama doğduktan sonra bir kısmı refleks olarak devam ediyor. Bir kısmı da arkadaşlar artık bilinçli hareketlere dönüşüyor. Mesela İşte nefes alıp vermek, göz kırpıştırmak ömür boyu bireyin istemi dışında olan hareketlerdir. Refleksif hareketlerdir. Tek ayak üzerinde sekmek, kağıt kesmek ise artık bilinçli olmasıyla yapılan eylemlerdir.
Öncelikle bunu da belirtmiş olduk. Şimdi motor gelişimi değişikliklere uğrasa da yaşam boyu devam eden bir süreçtir dedik. Doğum öncesi ve erken bebeklik boyunca insan vücudunun büyük bir oranını baş oluşturuyor. Yeni doğmuş bir bebeğin başı bedeninin diğer kısımlarına göre daha geniş büyüyor, değil mi? Boynunda daha çok az güç var. Çünkü başını tutamıyor mesela yeni doğmuş bebek. Bunun nedeni artık bedenine göre boy, boy, kafasının biraz daha büyük olması arkadaşlar. Bunun nedeni ise fiziki gelişim örüntüleri e, baştan aşağı doğrudur arkadaşlar. İçten dışa doğrudur. İşte baştan aşağı doğru olmasına sefalokadal ilkesi diyoruz. Ee, içten içten dışa doğru olmasına da proksimodistal örüntü diyoruz. Şimdi hemen bunu kodlayalım. Sefalokadal bebeğin başının büyük olması. Bu Sefa bebeğimiz olsun. Sefa'nın başı sefalarda. Ee, yani Sefa bebeğimizin başı bedenine göre daha büyük doğdu. Ama bu büyüklük normal bir büyüklük. Çünkü gelişim baştan aşağıdır. Değil mi? Ya da proksimodistal örüntü büyüme vücudun ortasından uçlarına doğru gerçekleşir. Mesela bebekler ellerini parmaklarını kontrol edemeden önce gövde ve kol kaslarını döner. Yani dönerken gövdesiyle beraber döner. Sadece başıyla dönmüyor. Sadece gövdesiyle beraber dönüyor. Evet. Şimdi fiz- ne, fiziksel gelişim nedir? Doğum sürecinde fiziksel gelişim nedir? Bebeklikte fiziksel gelişim, motor gelişim. Bunlara bakalım arkadaşlar. Şimdi fiziksel gelişim, doğum öncesi fiziksel gelişim var. Bir de doğum sonrası fiziksel gelişim var. Önce doğum öncesi fiziksel gelişime bakıyoruz. Zigot dönemiyle başlıyor. Döllenmeyle başladı. Bu hangi şeyi kaplıyor? Birinci haftayı kaplıyor arkadaşlar. Birinci hafta zigot dönemi. Peki e, embriyonal dönem ne zaman? Bütün vücut organlarımızın e, oluşmaya başladığı döneme embriyonel dönem diyoruz. Bu da ikinci haftayı veya iki ayı arasıdır arkadaşlar. Bu döneme biz kritik dönem de diyeceğiz. Çünkü neden? Anne karnında vücut organları oluşmaya başladığı anda her, her şeyden, olumlu olumsuz her şeyden etkileniyor çünkü embriyo. Bu yüzden bu döneme kritik dönem diyeceğiz. Şimdi erken fetal dönemi var, geç fetal dönemi var.
Erken fetal dönemi üç ay ile altı ayı kaplıyor. Geç fetal dönemi de yedi ay ile dokuz ayı kaplıyor. Doğum sürecinde fiziksel gelişim nasıl gerçekleşiyor doğum süreci? Şimdi bu konuya geçelim. Birinci evresi, ikinci ve üçüncü evresi var. Birinci evrede rahim kasları uterusa doğru, kanalına doğru harekete geçiyorsa doğum süreci başlamış demektir. Bu birinci evresi. İkinci evresi bebeğin başının serviks kanalına doğru hareketi ve tamamen çıkması. Yani serviks kanalına girdi ve başının tamamen çıktıysa bu da tam doğumun ikinci evresi oluyor. Üçüncü evresi ise artık tamamlama evresidir. Yani plasenta, göbek kordonu ve membrandan bebeğin ayrılmasıdır. Yani göbek kordonunu kestikten sonra artık doğum evresi bitmiş oluyor bebek için. Şimdi bebeklikte fiziksel gelişim, buna bakalım. Yeni doğan dönemi doğumdan sonra ilk iki ila dört haftayı oluşturuyor. Yeni doğan ilk iki ila yedi haftayı oluşturuyor. Ee, ilk yılda hem ağırlıkta hem de uzunlukta çok büyük bir artış görülüyor. İkinci yılda ise biraz daha yavaşlıyor. Ee, fiziksel büyüme hızlı adımlarla devam ediyor ama ilk yıla nazaran yavaşlıyor. Bu ayrıma dikkat edelim. Peki motor gelişime bakalım. Yeni doğan refleksleri, ilkel refleksleri ve duruşa ilişkin refleksleri bilelim arkadaşlar. İlkel refleksleri sayalım. Mora, irkilme, arama emme refleksi, palmar yani yakalama refleksi, Babinski ve plantar kavrama refleksi, asimetrik ve simetrik tonik boyun refleksleri yeni doğan reflekslerindendir. Bir de yeni doğanın duruşuna ilişkin refleksleri var. Çekme, emekleme, adımlama, yüzme refleksleri de yine bu yeni doğandaki görülen reflekslerdir. Şimdi bebeklikte motor gelişim iki tanedir arkadaşlar. Biri ince motor, diğeri kaba motor. Bunları İnşallah ikinci videomuzda anlatmaya başlayacağız. Şimdilik dersimizi burada sonlandırıyorum. İkinci ders videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.